Eklendi. Ekrandaki aracın sağ üst köşesinde görebiliyorsunuz. Buna ek olarak motor suyu sıcaklığını görüyoruz. Dış hava sıcaklığının üzerinde ve saatin üzerinde gördüğümüz akü voltajını eklendiğini görüyoruz. Sinyalleri verdiğimizde aracın ön ve arkasında sinyalin yanıp söndüğünü görüyoruz. Yine aynı şekilde dörtlüleri yaktığımızda görüyoruz. Parkları yaktığımızda aracın önünde ve arkasında ışıkların yandığını görüyoruz. Kısaları yakıyoruz ve uzunları yaktığımızda değiştiğini görebiliyoruz. Bunları ayarlardan kontrol edebilmek mümkün. Şu menüden dijital hızı kapatıp açabiliyoruz. Motor sıcaklığını kapatıp açabiliyoruz. Bekleme modunda motor sıcaklığı ve akü voltajını görünmesini kapatıp açabiliyoruz. Bir diğer özellik ise çalıştırdığımızda aracı D'ye alıyoruz. Bakın D'de daha önce hangi viteste olduğunu göremiyorduk. Artık D'nin sağ üst köşesinde birinci, ikinci viteste olduğunu görebiliyoruz. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Buna ek olarak kapıların otomatik kilitlenmesi özelliğini ve 120 km hızda uyarı sesini, ani frende dörtlerin yanması özelliğini açtı. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. İyi günler.